İyi günler arkadaşlar. Yeni bir soruyla karşınızdayım. Bugün yine HackerRank'ten bir sorum var. İsmi Time Conversion, e, zamanı döndürme. on ikilik saat dilimini yirmi dörtlük saat formatına çevirmemiz isteniyor. Olay bu. Given a time in our uh, A M P M format, convert it to uh, military uh, twenty-four hour time. Yani on iki saat dilimiyle A M'li P M'li olarak verilen zamanı yirmi dörde çevirin diyor. Saat bize bu şekilde veriliyor. Burada da bir istisna koymuş. Eğer diyor bu on iki P M ise diyor bu sıfır sıfır sıfırdır. Eğer on iki A M ise diyor, şey on iki A M ise diyor sıfır sıfır sıfırdır. on iki P M ise on iki sıfır sıfır sıfırdır. Şimdi hemen gelelim sorumuzu çözmeye başlayalım. Bir tane sayımız var. String'imiz var. String s diyelim. String s eşittir. Verelim bir tane örnek. Örneğimizde ne olsun? Bu yukarıdaki örnek gibi bir şey olsun. on iki sıfır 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 A M diyelim. Daha sonra değiştiririz bunu. Bir tane S S string'im olsun. Bu S S string'im bana o sayıyı koparmak için yarayacak. Yani şu on ikiyi buradan koparmam gerekecek. Zaman diliminde yerine göre bu diyelim yedi ise ve bu P M ise ben onu alıp yediden on dokuza çevirmem lazım. Yani on iki toplamam lazım. O zaman onu alacağım. Integer'e çevireceğim. Toplayıp tekrar string'e çevireceğim. Dolayısıyla bu string'i alıyorum ben. Nedir bu? S'nin alt string'i ikide sıfırdan başla sıfır ve biri kopar. Yani ikiye kadar kopar. Evet. S S'yi aldım. Bunu da çevireyim bir sayıya da. Integer value of veya parse int. Her ikisi de olur. S S. Evet, S S'yi sayıya çevirdi. Sayı da elimde. Şimdi bunları hazırladım. Bunları hazırladıktan sonra şimdi A M ve P M olma durumu var. A M olma durumunda tek nokta var. Şu. Şu durumu da. Çünkü A M zaten sabahtır. Zaten saat sıfır üç, sıfır dört, sıfır beş diye verir. Orada sadece A M''i atmamız lazım. Sadece A M kelimesini oradan atmamız lazım. Şimdi bunun için bir kod yazacağım. Onu attıktan sonra da başka bir iş yapmayacağız. If S string'i starts with on iki ile başlıyorsa ve A M ile bitiyorsa ve S string'i ends with A M. Yani benim string'im on iki ile başlıyorsa ve A M ile bitiyorsa şu on ikiyi oradan kaldır kardeşim. Kısacası on ikiyi sıfır sıfıra çevir. Onu da ne yapacağım? S eşittir sıfır sıfır artı şöyle tırnak içerisinde sıfır sıfır artı S string'inin substring'i ikiden itibaren. ikiden itibaren al. Yani ikiden sonuna kadar al demek bu.
Şimdi ne oldu? İlk ikisini attım. Yerine sıfır sıfırı koydum. A M atmadım sonundan. O A M, P M en sonunda atacağım. Ona takılmayın. Sonra geldim. Bu tamam. A M tamam. Şimdi P M tarafına bakacağım. Şimdi P M ile bitiyorsa hemen ona bakalım. If S string'ini if hatta burada direkt e, S S diye de sorabilir. Pardon, pardon. Evet, S string'i şuraya, pardon arkadaşlar, şurayı düzelteyim. Yanlış yazmışım. Ends with olacak. Ends with. Evet, budur. Ends with. Şimdi düzelmiş oldu arkadaşlar. Evet, bu devamlı true'dur diyor. Bu da devamlı true'dur diyor. Onun için onu dikkate almıyorum. Evet, S string'inin burada yapacağım işlem ise arkadaşlar P M durumunu dikkate alacağım ve P M'e göre iş yapacağım şimdi. Eğer P M ile bitiyorsa gel. Açayım blok parantezimi. İşlemlerimi başlatayım. P M ile bitiyorsa iş yapacağım. Şimdi bu durumda yukarıda sayıyı hesaplamıştım. Yani şu ilk iki karakteri koparmıştım. Ve bunu sayıya çevirmiştim. Şimdi sayının on ikiden küçük ise, eğer benim bu sayım on ikiden küçük ise hesabım kolay. Küçük on iki. O zaman geleceğim. Sayıyı on iki ekleyeceğim. Sayı eşittir sayı artı on iki diyeceğim. Evet, sayımı buldum, yeni sayımı. Sonra bunu string'e çevireceğim. Bunu S S string'ini alayım yeniden. S S string eşittir string nokta value of sayı. Evet, şimdi bunu tekrar string'e çevirdim. Yani on ikiliyi aldım veya yedi ise diyelim on iki ekledim, on dokuz yaptım. on dokuzu tekrar geldim string'e çevirdim. Şimdi string'e çevirdikten sonra benim esas string'imin, S string'imin ilk iki karakterini koparıp yerine bunu yapıştıracağım. Onu nasıl yaparım? S string'i eşittir S S string'i, yani ilk iki karakterini buradan al. Sonra geriye kalanı da S'nin substring'ini al, ikiden sonrasını al. Evet, ikiden sonuna kadar al. Bu da tamam mı arkadaşlar? Bu da tamam. Sonra gel şu S string'inin son iki karakterini bir at. A M'se de P M'se de onunla işim yok. Substring sıfırdan sondan iki öncesi kadar diyebiliriz mesela. S'nin length'i eksi iki, son ikiyi at. Hiç hesabına kitabına bakmadan bu şekilde dedim. Sonra da gel S'yi yaz. Evet, şimdi değerlerimizi deneyelim arkadaşlar. Bakalım doğru çıkıyor mu? Şöyle getireyim de güzel görünsün. Tam yerinde görünsün. Evet. Bize demişti ki zaten on iki eğer A M ise bu dedi bu şekilde verir. Doğru verdi. Eğer bu P M ise bu P M ise P M'ini atar, on iki kalır. Bakalım P M yapalım, doğru mu? P M yapalım, doğru mu? Doğru verdi. Peki saat sıfır iki ise on dört olarak verdi. Saat sıfır iki P M demek öğleden sonra iki demek. O da on dört demek. on dört olarak verdi. Başka bir değer verelim. Saat Tabii arkadaşlar böyle on yedi gibi bir değer vermeyelim. <laughs> Yani yanlış bir değer vermeyelim. Saat, e, on, saat dört ise mesela. Saat sıfır altı olsun, sıfır yedi olsun, ne bileyim her şey olabilir. on dokuz oldu. Gördüğünüz gibi sayılarımızı doğru olarak hesapladı ve bize verdi arkadaşlar. Time Conversion da bu şekilde. Ee, gerçi bir de debug yaparak bakabiliriz buna. Nasıl yaptığına. Hemen şunu nasıl yapıyor bakalım. Hemen şeyleri, debug noktalarını koyayım. Evet arkadaşlar. Baktım S S. S S stringini kopardı sıfır yedi olarak. Bakın şu sıfır yediyi kopardı buradan. Görüyor musunuz? sıfır yediyi kopardı. Sonra geldi. Dedi ki on iki baş, bu string, ses stringi bizim ana stringimiz. on iki ile başlıyor mu ve A M ile bitiyor mu? Hayır cevabımız zaten. Dolayısıyla bir işlem yapmayacak. Ses stringimiz öyle değil. P M ile baş, P M ile çünkü bitiyor. sıfır yedi P M ve sıfır yedi gördüğünüz gibi. Geldi P M ile mi bitiyor dedi. Evet içine girdi. Evet içeriye girdi. Sonra sayı on ikiden küçükse sayıya on iki ekle dedi. Sayı on ikiden küçüktü ve sayıyı on iki ekledi ve on dokuz olarak çevirdi. Şimdi on dokuzu string'e çevirecek. Şu S S on dokuz olacak. S S on dokuz oldu. Sonra gelecek şimdi bu on dokuzu şunun başına koyacak. Şuraya. Ve sonra da bu şu stringimizin ilk iki karakterini koparıp kalanı yapıştıracak. Yani on dokuz sıfır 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 P M olacak. on dokuz sıfır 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 P M oldu. Şimdi ne kaldı? P M'e atmak kaldı. Geldi buraya. Burada da şurada da P M'e attık şu satırda da. P M'e attık ve sonuç bu şekilde çalıştı. Başka bir örnek verelim. Bu sefer A M olsun. A M olsun. Evet çalıştırdım. Evet başlattık arkadaşlar. Geldi. Evet kopardı bunu. Yine devam ediyoruz. Buraya geldi. Cevap evet mi? Hayır. Cevap evet değil. Eğer buraya girmeyecek. P M'e geldi. Cevap P M mi sonu? Hayır. Buraya da girmeyecek. Bakın hiçbir işlem yapmadı daha. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hiçbir işlem yapmadı. Şimdi alt S'nin alt stringinden dedi. Gel son iki karakterini at dedi burada. Ya bizim stringimiz başından beri değişmedi. Görüyor musunuz? Sadece son iki karakteri atacak. Attı. Ve cevabı bize sıfır yedi olarak artık verdi. Print edecek bunu. Dolayısıyla cevapla hiç oynamadan sadece P M'ini attı. Ve sonuç şu hale geldi. Zaten bu hale gelmesini istiyorduk. Çünkü A M'di. A M sabah demek malum bildiğiniz gibi. P M öğleden sonra demek. Bu şekilde sonucumuzu verdi. Evet, bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk arkadaşlar. Abone değilseniz lütfen abone olun ve dostlarınızla paylaşın ki diğer dostlarınız da bu videolarımızdan yararlansın. on bir yaşından daha büyük insanlar bu videolardan istifade edebilir, yararlanabilir. on bir yaşından küçük için biraz daha zor olacaktır. Ben on birden elliye diyorum. elliden sonra yazılımcı olunmaz diye düşünüyorum. O yüzden on bir yaşından büyük, elli yaşından küçük herkes bu videoları izleyebilir. Bugünlük iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.